Merhaba, hoş geldin kanka. Bu videomuzda LoL'de U R F modundayız. Morgana karakterini oynuyoruz. Kanalımı takip edip videoyu beğenip destek olabilirsin. Teşekkürler.
Kıramayacak.
İyi seyirler. Bot buraya yazar mısın kardeşim oraya? Evet, Morgana Show.
Oyun yarın başlayacak inşallah.
Bende de yüzde doksan iki gösteriyor. Sende de yüzde doksan iki mi? Öyle miydi lan bu?
doksan üç.
Herkes aynı değil mi? Önceden biliyorduk kimin beklediğimizi.
<laughs>
E başla artık be. Oğlum harbiden başlamadı lan. Bir saat oldu lan. İki, iki saat sonra.
Başlar şimdi.
Üç saat sonra.
Bugün yeni
Bugün yenilsek de vazgeçmeyeceğiz. Morgana ablamız diyor.
Sihirdar Vadisi'ne
Hadi bakalım. O ne lan öyle? Aa, deli anası.
Bu ne yapıyor lan böyle?
Yakaladım, öldü o. Vur artık.
Kesti kesti.
Nasıl vuruyor oğlum o? Çok fena vuruyor lan. Ah be, flash yaptı.
Kestim ki. O da öldü.
Gölgem
Tamam, o kadar yeter, hadi base.
Öbürkü.
Base base base.
Gel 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 gel. Ananı satayım. Arkaya gelmiş hiç görmedim biliyor musun?
Şaka yapıyor.
yeterince güçlü bir
Tuttum onu.
keser.
Bir şey yok, ben base'e
Ah be.
Seni buraya mükemmel Kyle mı gördün?
Lan. Oo, Blaze.
gittim. Şu farmları tek başıma alayım.
Öleceğim galiba.
Sevmek esaret.
Oğlum ayrı düştük lan.
Teemo beni kesti mi?
Bir kere ihanet.
Geliyorum bota.
Gel de şunu kese gel, şu Morgan'a vuralım.
<clears throat> Oğlum o kadar adam öldürdüm, şey yaptım. Ayakkabı parası çıkmış sadece.
Mal öldüm ha. <laughs>
Ölme ölme. Aa sen mi öldün? O mu öldü?
Gözden düşmedi.
Geldim.
Lan bu kim oğlum? Bir gidin lan.
Öldü o, bende. Bende. Bende.
Can gidecek kanka ölünce.
Ananı satayım, niye gitti lan? Oğlum tutuştur da bitmiş lan, ne alaka? O kadar ne canı gitti oğlum öyle?
Ne bileyim, anlamadım ki.
Çok can gitti lan. Tutuştu da bıraktım. Bariyerim var. Yo. Oğlum. Kule vurdu bir de ona ha.
Tamam tamam, Teemo, Teemo'nun gitmesi iyi oldu.
Kulenin son vuruşu gitti yani.
Kimi yazgısından verir.
Yakala bakayım.
Aynen yakaladım şu an.
Ben kendi
Galiba öleceğim.
her adımda kendi
Oğlum o tutuştur ne ara geldi ya? Benim bitkinim gelmedi daha.
Öleceğim lan.
Niye? Öldü o öldü kanka. Seni tutuştur, seni tutuştur vurmuyor ha.
Tutuştur yakması lazım artık ha.
Seni tutuştur harbiden vurmuyor.
Benim tutuştur tutuşturmuyor oğlum.
Çabuk düşüreni gör de gurur.
Hava bozuk galiba benim.
<laughs>
Anasını satayım tutmadı lan.
Geldim geldim. Bitkinim var oyna. Öyle.
Bizi biz yapan
Ka- kaç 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 kaç.
Niye?
Ah be. Biraz kaçsan almıştık onu. Biri geldi.
Zaten buraya bitmediler ki.
Baitleyek mi lan?
Belki de Osman atlayacak bence.
Prangalarımı ben seçtim.
Bu ne abi?
Ondan sonra öleceğim.
Gel, biri gidiyor biri geliyor ya.
Buraya kadar vuramaz herhalde.
Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Adamlar oynuyorsun bırak ya. Severiz biliyorsun böyle şeyleri.
Şekillendiren diyardan geçiyor. Sağlardan.
Şimdi Serhat oynuyor da adam skill tutturamıyor ya.
Karanlık her yer.
Oğlum benim ultim gelmedi lan.
Sen öldün ya. Var mı Q?
Demacia
Ah be.
Güzel güzel.
savaşın gerçek bedelini unutmuyor.
Tuttu mu?
Ben hatırlıyorum.
Şurada. Hop. Evet.
Ben base'e gittim.
Hop. Ananı satayım
Onları takalım.
ultim gelmedi hala. Abi oğlum benim ultim gelmiş lan. Fark etmedim pardon.
Aha.
Hepsinin yalanları ortada.
Hop.
Oy. <laughs> Helal. Ona da ona da ona da geldim. Ulti atacak.
Benim ultim de var ya. Saldım.
Helal.
Oğlum ölüyordum lan.
Gölgenden kaç.
Tamam, şimdi buraya biri gelecek.
Beyze hemen Beyze kaçalım. Ah o nasıl nasıl vurmuyor lan?
Teyze döndün. Ben de gidiyorum.
Oysa herkes kırar sevdiğini.
Farmları aldın hemen git.
Hayır lan, adam sana ulti atacak da attırmadım. Daha ne istiyorsun? Nankör lan bu.
He he ya.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Şu an inandılar, herkes inandı.
<laughs>
Ya bu adam çok vuruyor ya.
Ağlayacaksan A F K kalalım. Ölmüşsün ama.
Tek attı oğlum adam.
Bana kötü diyenler var. Onları haklı çıkarayım mı?
Nasıl tutmadı oğlum o?
Ucunda bitti biliyor musun?
Oğlum base'den daha yeni geldim ya. Abi adam uyuyor ya. Yanımdaki adam uyuyor ya. Neyse ulti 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 ulti.
Ulti attım.
Öldü öldü. Güzel. Onu da W.
Asıl yücelik görünüyor.
Geliyorum geliyorum. Dayan.
Ulti atacak galiba.
Nerede olduğunu gördüm.
Fani dünyanın tadını da güzel.
Hayır öldüm. Yanmaya öldüm.
Yetişemedim ya.
Aa, Teemo geldi bu.
Kanka Teemo geldi.
Şey alsana mercek.
Adamla savaşıyorum, başka biri geliyor. Tam biriyle savaşıyorum, biri geliyor.
Hay ananı satayım. Oğlum o şeydeyken nasıl gidebiliyor lan?
Gel.
Aa, onu satayım. Adamlar ejderha aldı lan. Aa öldüm ananı satayım.
Yuva.
Geldim geldim.
Bir şey söyleyeyim mi? Beyze döneyim geleyim. Gitme bence. Hasan canı gitmesin.
Baksana nereden vuruyor ya.
Yerin olsun. Tenini toprağa
Aa öldüm ananı.
Bu ne oğlum ya? Oğlum öldüm lan.
Kanat benim.
Kımıldayamadı lan. Adam var arkada. Ananı satayım öl. Salmıyorlar ki botu. Hepsi geldi anasını satayım buraya. Rahat rahat kule alayım şurada. Bana geliyorlar. Oo, Xerath döndü.
Yanlışlarımızla şekilleniyoruz.
Daha yeni doğdum ya.
Ya ananı satayım, neredesin lan? Oha, bir daha geldi.
Bu item ne lan bu oyun?
Kanka ileri atılıp Q atmak için yaptım da unuttum, kullanmıyorum.
Ya. <laughs>
<laughs> Kule gitti aga.
Şakacı.
Fanilerin döngüsü bir kez daha başlıyor.
Geliyor oraya eks3lans.
Seni koruyabilir can.
Ha yürü git. Sen de mi uğraşacaksın?
Topraklarda yol alır.
Vay anasını ya.
Ne oldu lan oralarda?
Dünya güzel bir yer. Göz önünde olmalı.
Oğlum bottaki kuleyi alamadım ya. Geliyorlar galiba elemanlar.
Sana atladım ya.
Gelsin abi. Kimse yok. Çaldı mı acaba?
Karanlık gerçekleri.
Kaç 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 geldiler galiba.
Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Mit mit mit. Aa öldüm. Ya neredesin ya? Abi. Öküz orada dalsa ölmeyeceğim ya.
Kim o?
Evelynn var ya.
İşim daha bitmedi.
Orada dalsa ölmeyeceğim gerçekten ya.
Kalbim sıkıştı.
Niye lan?
Kes kanka onu ya hadi. Hücuma al. Geliyorum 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 arkadan.
Üf.
Oğlum bu Evelynn ne kadar güçlüymüş lan.
Ya senin gibi kolsuzların oynadığı oyun karakter.
<laughs>
Al onu, saldım.
Nasıl alayım? Böyle aldım hepsi kolay.
Doğruluk, çatlamış bir kalkan.
Alamadım lan.
Onu parçalamak bana düşüyor.
Canım doluyor anladım.
Of.
Oh.
Kimimiz zincirlerle beslenir, Kanatlanın.
<laughs> Ya senin yapacağın için. Buraya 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 buraya.
Yine bana girdiler.
Belli belli gördük.
Adalet güçlülerin söylediği bir yalan. Benim
Yarban çakalı pusuda beklemiş.
Hadi koş. Koş koş koş.
Ama o adam yakalayamazsın. O adam boş yere kovalamayın.
Ya yakalarız ya, sakin ol. Oradan gidecek, ben buradan. Ölecek mi?
Her şeye dur diyeceğim.
Bak şu an yakaladın kanka.
Yalan.
Aa bak yakaladım.
Helal. Ee, yakalayamadım.
Ölmedi lan.
Yakalayamadım.
Beyze kadar geldim, bari yürüyerek gideyim Beyze. Ah be. Şey parası çıkmadı, dur bakayım. Bunu satalım.
Dünyayı siyah ve beyaz görmek, hayatın renklerine doymamak demek.
Bota gelsene.
Dur şu an gelemem. Şu an çok fena fight'tayım. Yat oğlum aşağı.
Toprak ıstırabı bulanlar. Benim gibi acı çekeceksin.
Oğlum gene bu kim ya?
Galiba burada pusuyorlar. Yo gitmişler. Bota gel de bota toplayak hepsini. Aa balon oldu lan. Ya anasını.
Bu el sarmadı hiç ya.
Yani biraz oynadık.
Hero'yu beğenmedim.
Acımı gizledim. Gururla taşıyorum.
Oha ultisi geldi. Oğlum daha yeni ulti attı adam bana.
Kanka o farmları sallan geliyorum.
Toprağı hissetmek için
Aa nasıl geçemedim?
Yetişme. Lan ezik ya.
Yavaşlattım.
Ananı satayım.
Helal lan bana attın adam yon ultisi yemedim ha.
Ananı satayım. Yemedin ama öldük. Zhonya basmadım niye bilmiyorum.
Sen de mi?
Ha.
Sen de eziksin.
Bak, İbneye bak, sayemde kill aldın orada.
<laughs>
Kaçsaydı.
Bu ezik olduğunu değiştirmez ama.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Bir de yardım lazım. Adamlar bitten bitmiyor.
Kaçsana oğlum biraz. Doşla lan, hepsini alayım.
Ne yedim oğlum? Zaten dojladım.
Sana demiyorum lan. Ölmedi mi lan o?
Eskiden onur timsali. Şimdi acıda yok.
Oha hayvan gibi vuruyor oğlum şey. Öleceğim. Ya lan E basacağım. Ben sana E basacağım diye ben öleceğim ama.
Bu aşk öyle çok duyguya gebe ki.
Buna gözü kaç lan? üç on yedi.
Başkasını yargılayan kendini mahkum eder.
Yetişebilirsem.
E, oyun bitmiş.
Ha bitti oyun ya. Base'e dönmedim o yüzden hiç.
Yaşadığını hissetmek istiyorsan her an ölebileceğini.
Şu Teemo'ya gelsene, bir Teemo'yu keseyim kanka. Gelsene. Kalkalım. Aa,
Ah be. Bitti.
Zafer.
Senin bilmediğin şeyler bunlar, bak gör, öğren.
Bozgun. Ben daha çok bozgun tarafındayım.
Niye ki acaba?